Bu dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt de uğrar, çakal da uğrar, aslan da uğrar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Para değil istediğim koçum, gerçektesin yesin. Ciğerim feda olur hizmet edecekse her şey besin. Gribin entübe olmuş, boş ver gencecik cesedi. Cenneti garanti eder siyasal parti meclisi. Nasıl beyin prensibi demişken Aziz sen nesin? Fanatizmin yarattığı tek şey Nazi dünya kenesi. Yok ejderha kalesi, tınlamıyor kimse talesi dur. Düşen ekmek kavgasına, ulaşamaz tanrısına bu. Uyku hapı hepsi haberler ister ol teslim. Reklamlar alır tonla paranı. Savaşlar bıçak deşer yaranı. Dinin açar komşunu aranı. Uyku hapı hepsi haberler ister ol teslim. Reklamlar alır tonla paranı. Savaşlar bıçak deşer yaranı. Dinin olamaz bence tarafı. Evin var içinde huzur yok, o zaman sokak bir sana kucağını açsın. Pantolonun var kemerin yok, düşünüp değil aga çalışıp varsın. Kartolumun mat bluzun gitmez toprağa bak haberin olsun. Yatta senin katta senin ama tapu kaydetmez toprak dostum. Yakamaz önünde koçum masadan rakı biber turşusu. Kaçarsa tutulmaz ipine ucu, bunlar hep yarın korkusu. Ömrüm geçti kapalı kutu, kaç atarı yarına kadar o meçhul. Gözlerim işledi en büyük suçu, her gün haberlerde koçum. İlerleyen yaşım bu ak düşmüş sakalım. İtel kalmamış bir kelim, hayat seksek olsa kelim. Hırs değil güzellik ekelim, kimseye faydası yok kederin. Herkes öder bedeli, gerçek neyse ederi. Sırtıma saplanıyor kurşunlar, kimse de demiyor dursunlar. Bize kaçıncı falso bu tılsımlar, ha? Beldeki kıvrımlar, he. Dönmüş kaltaklar, hiç pay vermeden olmuş paydaşlar, ha? Gözleri fal taştan, çoğunun kalp taştan, yeah. Uyku hapı hepsi haberler ister ol teslim. Reklamlar alır tonla paranı. Savaşlar bıçak deşer yaranı. Dinin açar komşunu aranı. Uyku hapı hepsi haberler ister ol teslim. Reklamlar alır tonla paranı. Savaşlar bıçak deşer yaranı. Dinin olamaz bence tarafı.